Sesim geliyor mu? Şu anda. Geliyor mu? Ha, sesimin gelmesini istediği için geliyor sesim şu anda. Arkadaşlar, geleneksel her yıl e, yaptığımız bu köşk, Perili Köşk yayınına e, üçüncüsü galiba bu. Selamun aleyküm. Hepiniz nasılsınız inşallah? Makara bir özlendi kanka. Harbi söylüyorum, makara özlendi ya. Gerçekten makara... Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gördünüz mü? Arkadaşlar burada kesinlikle ne bir insan var, ne bir hiçbir şey. Böyle dümdüz gidiyorsun abi. Üçüncü sokaktan sağa dön. Tamam. Burada arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Oraya kurguda kesersin Nuri. Bunlar olabilir amına koyayım. Bir Perili Köşk'e ilk defa biz mi ziyaret ediyoruz? Yok, herkes ziyaret ediyor. Ananı sikeyim, evi yapmışlar ya. Ulan yıllardır ben burasındaki çekiyordum Perili Köşk'ü ya. Hocam dış montalama yapmışlar. Ne yapmış? Sıvı atmışlar oğlum bir apart binaya ya. Ya ama olur mu ya? Olur mu ya? Ben burada her sene bunu çekiyordum ya. Hocam baksana, hiç korkunçluğu kalmış mı amına kodum? Hiç bir gram ürperti kalmamış ya. Ya sikeceğim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya hocam ya? Neyse moda gireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. <laughs> Buradan gerçekten bir insan dokuz yıldır bu sokak kullanılmıyor. Ee, yaklaşık dokuz yıldır burada kuş uçmuyor. Ee, elektronik cihazlar çalışmıyor. Radyoaktif bölge olarak burası ilan edildi. Ee, şunu da göstereyim. Bu arkamda görmüş olduğunuz evde zamanında Roman Diyojen'in kaldığı iddia ediliyor. Hatta kendisi burada bahçesinde, burası onun bahçesiyken ee, şey demiş hani, burada güneş bu tarafa vuruyormuş falan filan. Ya işte adam gelmiş abi çayını getiriyormuş. Şuradan kahve varmış, oradan çay getiriyorlarmış falan filan. İşte abi çayını al falan filan. Ya demiş ne istersin falan, bir şey istemiyorum ya demiş. Gölge etme yani yeter falan. O ünlü laf da buradan çıkmadır yani. Onu da söyleyeyim, burası çok yasak. O ne? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum aşağıda birileri oturuyor, ben ne oluyor ne oluyor deyince adamlar korktu ama. <laughs> Dur dur. Sizi arkadaşlar şöyle bir yere götüreceğim, bekleyin. Buralarda ne güzel yapmışlar amına. Eskiden böyle değildi. Buranın belediye başkanı değişti sağ olsun. Bir hizmet bir hizmet sorma hocam ya. Böyle bir hizmet olabilir mi ya? Ne güzel oturma yerleri falan yapılmış buraya. Şöyle. Doğa yürüyüşü ya bu sene. Perili Köşk yok da şurada bir makara var, bir dakika. Ver şöyle göstereyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, rahatsız ettim de sizi. İyi akşamlar. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şu an yayındayım da. Bu göstermemde sıkıntı var mı size? Şöyle göstereyim. Ee, görünüyor musunuz? Ha? Şu arkadaki e, evde peri perili köşk varmış burada. Nereden gidebilirim?
Şu, şunu kastediyorum herhalde abi.
Ha, perili miydi o?
Demek ki.
Babanı bir konuş da bir babanla.
Efendim, efendim. Yürüyüş yolundayım.
Burada bir yerde perili köşk varmış ya.
Şurası.
Burası mı?
Terk ettikleri ev orası, evet.
Perili miydi kesinlikle orası yani? Perili değil mi? Öyle bir söylenti vardı.
Var.
Bakın arkadaşlar varmış. <laughs> Twitch izliyorsunuz mu siz? Harbi mi?
Yani çok sık kullanmıyorum.
Ben Twitch yayıncısıyım da. Burada böyle çekim yapıyordum. Siz de rahatsız ettiğimi görünce hani dedim bari biraz daha rahatsız edeyim. <laughs> Yani biraz rahatsız ettim, biraz daha rahatsız edeyim dedim. Öyle. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Tamam. Şuradan ben şuradan gideyim, sizi rahatsız etmeyeyim, o taraftan dolanmayayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Dur biraz uzaklaşayım da makarayı öyle yaparız. <laughs> Ulan var ya, yemin ediyorum var ya. Tam burası işte Perili Köşk alan. Amına koyayım, Perili Köşk'ün orada yiyişme mekanı yapmışlar ya lan buralara. Hep. E buralarda hep böyle yiyişme mekanı yapılmış hocam buraya. Babası aradı, yürüyüş yolundayım diyor. Ulan ne yürüyüş yolu amına koyayım? Sevişme yolundayım desene. Göle karşı sevişiyorum desene burada. Akarsu mu göl mü ne bu amına koyayım? Yılan var yılan. Aha piton var. İşte bak burada en zehirli pitonlar buradaydı. Ben hatırladım şimdi. Bu pitonların arasına beni soktunuz ya yine. Dur lan. Allah. Pitonların arasından şöyle bir tane vurayım şuna. Heh.
Ya var ya oğlum, bir dakika dur, ışıklı bir yere geleyim de. Hocam adam manitayı almış, kız arkadaşını almış, takılıyorlar. Ya Çağrı sen bela mısın amına koyayım, veba mısın kardeşim? Bu ne zorbalık ya. Adamları zaten korkuttum. Yukarıdan geçerken korkuttum adamları. Bir de gittim salça oldum. Bir dakika şu yılanı bir öldür. Çıngıraklı kanka, çıngıraklı. Çıngıraklı yılan kanka. Çıngı... Böyle vuruyor, atıyor kendisine. Kafayı atıyor böyle. Kafayı böyle. Pardon. Belgesel. Yok yok, sizlik değil. Hayır hayır, porno değil. Porno sitesi değil. Doğa belgeseli. Tamam. Kolay gelsin. Buralara böyle çardaklar falan. Şurada ileride bir tane araba var. Arabanın içinde birileri olabilir. Ben böyle bir mobil yayınına da banlanmak istemiyorum. Huh! Onu da söyleyeyim yani. Hocam yoruldum. Chat'i de hiç okuyamıyorum ha. Ne yapıyorsunuz lan piçkeler? Selamun aleyküm tekrardan hepinize. Abiniz burada doğayla baş başa amına koyayım. Perili köşk, yırtıcı hayvanlar, bütün Amazonsal olaylar hepsi burada. Siz oturduğunuz yerde çayınızı yudumluyorsunuz. Hype tren hala üç level amına koyayım. Ben buraya altı yüz elli kilometre geldim. Hype tren iki durak gidemiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şaka gibi ya. Neyse. Geldim. Burada araba var hocam. Bak burada bak, araba var, beni döverler ha. Gerçi sıçarım onların ağzına. Orası ayrı konu da. Baksana oğlum araba. Arkada araba var. İçeriden o ifşa yapayım mı? <laughs> Ne yapıyorsunuz burada? Camı yumruklayayım mı? Arkadaşlar Sinop'tayım. Türkeli'ndeyim şu anda. Ee, bütün ahlaksızlığı <laughs> falan çektim ben burada. Rahat olun. <laughs> Buralarda hocam yanlış anlamayın da buralarda on numara yapmışlar. Şurada ileride köprü var da oradan geçemem kanka. Götüm yemez oradan çünkü e, en son iki bin altı yılında kullanıldı o köprü. Hani basamakları sıkıntılı yani, anladın mı? Ama sizi gelin bir yürüyüş yoluna götüreyim. Perisiz normal insanla yürüyüş yolu. Orası da sıkıntılı bir yer yani. Hani peri yok ama. Arkadaşlar. Makara özlendi. Sırf yemin ediyorum var ya. Nuri mesaj attı. Dedi ki ee, <clears throat> <coughs> Hah. Güzel. At değil ya, ben <laughs> normal ben kendim kişniyorum. Ee, Nuri mesaj attı, dedi ki abi dedi bu dedi geleneksel bir olay dedi. Yani nereden geldiğinizi dedi unutma abi dedi yani. Nereden geldim dedim. Abi dedi Perili Köşk yayınlarıyla dedi sen dedi patladın dedi. Ne dedim alakası var Nuri dedim ya. Ama yine de açtım. O şekilde yani, anlatabiliyor muyum? Şurada bir abdestimi alayım ben, olmadı. Hemen tekrar iki dakika reklam. Ondan sonra burada <laughs> hemen devam ediyoruz. Ulan buraya cami yapmışlar kanka. Yemin makaranın en yapılmayacak noktasındayım yani şu anda. Baksana oğlum, cami yapmışlar buraya. Burada daha da tam da bitmemiş yani. O şekilde arkadaşlar. Ee, bütün herkese de buradan selam gönderiyorum, teyzemlere falan filan. Çok özledim, artık gelsinler İstanbul'a. Gerçekten inanılmaz özledim hepsini yani. Yok yok. Yok, ben ona söyledim, bayramını kutladım onun ya. Ya anne, ben bayramını kutladım onun diyorum ya. Neyi anlamıyorsun? Ya konuşmuyorum onlarla, görüşmüyorum, bir daha görüşmeyeceğim. İstemiyorum bir daha onlarla görüşmeyi. <laughs> Dur bir makara arayalım ya, bakalım nerede nasıl bir makara var. Dur bir makara arayalım. İnsanlar geldi mi bozuntuya verme şimdi. Yanlış anlaşılmasın. O şekilde. Amına koyayım. İlla arabayla mı geleyim ya? Ha? Dunkov. Bu nasıl toz duman yaptım buraya amına koydum ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Ulan ben var ya bak. Gerçekten topluma zarar veriyorum şu anda bak. Öyle söyleyeyim size. Toplum gerçi çok bir toplum yok şu an burada ama gideceğimiz yerde var. Araba durdu bir dakika. Tamam canım, herkese çok selam söyle. Herkese çok selam söyle, ben şey yapmıyorum. Yok, konuşuruz tekrar, araşırız. Araşırız tekrardan, bakarız yani duruma göre. Ona göre bir hareketimizi yaparız yani. Yo, babama da dedim zaten ben. Şirketin hisseleri dedim kimdeyse dedim alın dedim ya. Neyse parası dedim ödeyelim. Yok dedi, olur mu olmaz mı?
Harbi senin adın abi.
Ya Çağrı. <laughs> Ha?
Ne yapıyorsun abi burada? Ne yapıyorsun burada?
Kardeşim burada belgesel çekiyordum ya.
Valla.
Ha? <laughs>
Dur abi seni arkadaş tanımış da.
Harbi mi diyorsun?
Abi ben
E niye duman atıyorsun üstüme amına koyayım?
<laughs> Abi oğlum bilmiyorum yani duman.
<laughs> Bir yayına yayın açayım dedim de burada.
Ha tamam tamam.
Siz ne yapıyorsunuz?
Hiç ya.
Nereden geldiniz?
Nereden geldi?
He. Vallahi güzel ha.
Sinop'u nereden biliyorsun sen?
Sinop'u nereden biliyorum? Buralıyım.
Değilsin.
He?
Oğlum. Nasıl buralıyım diyor ya oğlum.
Oğlum nasıl buralı değilim bu? Buralıyım kanka. Şu anda dört bin kişi izliyor.
Vallahi buralı.
Bir şey demek istiyor musun?
Ha biliyorum. Güzel mi?
dört bin kişi izliyor. Bir şey demek istiyor musun?
İşte diyor mu? Demek istemiyorsan.
Ben buralıyım ya, Türkiye'li.
Ha tamam.
Öyle siz takılıyorsunuz.
Aynen abi. Yürüyüş yolu dolu. Oraya doğru gidebilirsin.
Ha öyle bir insanlara bir salça olayım diyorum.
Tamam çekebilirsin.
Hafiften böyle bir gezeyim, takılayım falan böyle. Milleti bir rahatsız edeyim. Ondan sonra kapatayım gideyim diyorum yani.
İyi abi. Tamam. Aynen güzel abi.
Tamam.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Sağ ol. Hayırlı.
Hadi Allah'a emanet. Almanca hoşça kal ne demek?
Tschüss.
Başka havalı bir şey yok mu çüzden başka?
Ama Almanca bir şey yok. Almanca batmış.
Öyle mi?
Wir sehen uns baby. Öyle değil mi?
We sehen uns baby.
Ha, aynen.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi abi görüşürüz.
We sehen uns baby. Görüşürüz babyler.
Hadi hadi.
<laughs> Hadi eyvallah babyler. Görüşürüz. Siktirin gidin, sikmeyin belanızı şimdi ha. Amcık orada bana amına koyayım patinaj attırıyorsun. Burada gelmişsin bana baby baby diyorsun. Sikerim ha belanızı ha. Almanya'dan gelirsin tabii, altında Mercedes amına koyayım. Burada alabiliyor musun Mercedes'i? Alamazsın. Burada alamazsın. Almanya'dan alırsın on beş bin euro. Burada yüz elli bin lira yapıyor. Ha ben Tiguan'ı okuttum, yüz yirmiye okuttum. Tiguan ama gidemiyor. Böyle gidiyor. <laughs> Diye gidiyordu amına koyayım. Onu yüz yirmiye zor okuttuk amına koyayım. Niye? dört çeker. Boru mu lan bu? Almanya'dan ne enişte ben ondan yemek istemiyorum. Aynı ben birazcık onda birazcık Türkiye'ye istedim. Bunlar kolay. Alıyorsun arabaya geliyorsun Türkiye'ye, burada takılmaz. Takılmaca yani. Şuradan karşıdan karşıya geçerken önce sağa sonra sola sonra tekrar sağa bakıyoruz arkadaşlar. Öyle geçiyoruz yani. Onu da söyleyeyim amına koyayım. Evet biraz enerji patlaması var bende. Neden diyeceksiniz? Kaç gündür yayın açmıyorum ama normal değil mi yani? Evet sıkıntılı bir yola girdik arkadaşlar şu anda. Buradakiler hepsi Japon. Ee, konnichiwa, to, alayı konnichiwa. Onu da söyleyeyim. Ona göre şey yapalım. Ee, Japoncam çok yok ama artık Google çeviriden halledeceğiz. Google çeviriden halledeceğiz. Şuradan şöyle geçeyim. Böyle şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Aklıma bir troll geldi ya. Onu yapsam mı acaba? Bir troll geldi, yapsam mı acaba onu? Şöyle göstereyim.
Ne yapıyorsun abi sen?
Ha?
Live koyuyor mu yayına sonra?
Live live.
Yani yayına giriyor mu sonra bu ya da nasıl?
Direkt yayında şu an.
Yayında şu an ama bittikten sonra ne oluyor?
Ha, bittikten sonra video olarak duruyor. YouTube'a falan geçer belki.
Duruyor değil mi? Tamam abi.
YouTube'a düşer yani.
Adın ne orada?
YouTube'da aynısinemalar.
Aynı sinema.
Aynısinemalar.
Aynı sinema var.
Aynen. Sinemalar yazınca çıkar zaten.
Tamam oldu, oradan bakarız.
Oradan bakarsın.
Tamam abi.
Eyvallah.
Hayırlı günler.
Hadi görüşürüz. Salamına. Oradan bakarmış. Mercedes'e binerken hiç bakardım demiyor. Hiç yoluna sağına soluna bakmıyorsun. Gaza bastım mı amına koyayım? Kökledim mi? Kanırta kanırta gidiyorsun. <laughs> Ona bakınca YouTube'da adın ne? Adım aynısinemalar YouTube'da. Bunu takip etmeyenler varsa chatten şu an onu banlasana, onlarla artık uğraşmayalım ya. Bir yerden sonra. Abi söylüyorum. Burası böyle arkadaş, şöyle. Yani yürüyüş yolu kafası. Bir yandan hani böyle, bir yandan şey. Ya bu chat'i nasıl kapatabiliyorum? Chat'i kapatayım da birine şey yapayım ya. Chat'i kapatıp birine dedim ki Türkiye'li belgeseli çekiyorum. <laughs> Türkiye'li belgeseli çekiyorum. Yürüyüş yolunu tanıtıyorum. Öyle bir makara yapasım var. Daha hiç de böyle kimse de dükkanların başında değil yani. Bir dönelim o zaman. Beyler, bir ricada bulunabilir miyim ya? Ya bir belgesel çekiyorum da bu yürüyüş yoluyla alakalı. Birkaç cümle söyleyebilir misiniz?
Tam adamına geldi.
Harbi mi diyorsun?
Yok, arkadaşlarla çekim isterseniz ya. Yok yok vallahi ben, ben konuşamam şeyde.
Ya ya bir güzel de ya, anladın mı? Bir turist çekme olayı yap, yapıyoruz da.
Tabii konuşayım.
Şöyle.
Evet.
E, isim neydi?
Alptekin.
Alp. E, nasılsın Alp?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, bizlerdeyiz. E, ne zamandan beri burada yaşıyorsun?
Ben yirmi dört yıldır buralıyım. Do- evet, doğma büyüme buralıyım.
yirmi dört senedir buradasın. Arkadaşlar duydunuz, yirmi dört senedir Alp burada yaşıyor ve e, Alp e, nasıl buralar sence, ortam nasıl?
Bence çok güzel oldu. Ee, çünkü şöyle, önceden Türkiye'li insanı Helal, Çatalzeytin, Ayancık, İnebolu gibi başka ilçelere gitmek zorunda kalıyordu.
Aha.
Ve ilçemizin insanları kendi ilçesinde vakit geçiremiyordu yaz aylarında özellikle. Ve dışarıdan gelen gurbetçilerimize Türkiye'de kalamıyordu. Sadece
Burası şimdi gurbetçiler için güzel bir e, ortam oldu mu?
hem yerliler için hem gurbetçiler için güzel oldu. Türkiye, evet.
Sizin için de güzel oldu mu yani, takılmaya geliyorsunuz?
Ya şöyle, arabası olmayanlar için özellikle bilhassa bilhassa <laughs> bilhassa çünkü insanlarımız dışarıya gitmek zorunda kalıyordu.
Bakayım.
Burası sayesinde, yürüyüş yolu sayesinde hem Türkiye'li insanlar hem de gurbetçiler buralarda vakit geçirebilir.
He.
Yani geçirebilir oldu.
Anladım. Anladım. E çok teşekkür ederim Alp. Çok sağ ol.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Kendine çok iyi bak. Eyvallah. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, gurbetçiler için de e, bizim kendi Türkiye'li halkımız için de burası gerçekten çok güzel oldu ve e, daha sonra da zaten günden güne hani gelişiyor. E, burada sağ şeritte dükkanlar vesaireler yapılıyor.
Sol tarafta da böyle yerleşkeler falan olacak yakında. Onu da asla kaçırmayın. Aman, elimi chat'i, chat'i de kapattım amına koyayım. Bir röportaj daha alalım. Bir röportaj daha alalım. Bir makara lazım ya hocam. Dayak yemeyeceğim kadar. Yani ne dayak yiyeyim ne şey yapayım. Öyle bir yayın olduğunu anlamış olabilir kanka. Aşağıda sayı yazıyor ama. Sayı yazıyor. Altta diyor ki, altta izleyici sayısı yazıyor. Adam diyecek ki yani bu ne alaka diyecek yani. Yani yanlış ama buradakiler de uzaylı değil amına koyayım yani. Herkes biliyor internetin bilmem neyin her şeyin farkında yani. İyi akşamlar. Böyle bir baktı. Ben de dedim hani ne alaka falan. Kız baktı da. Ya şimdi şöyle bir şey var. İster istemez anladın mı? Dikkat çekiliyor yani bak. Kombinim de bu şekil. O şortu giydim yine amına koyayım. İnadına ve ısrarla. Hani onu da giydim. Yapacak da bir şey yok. Şimdi şöyle birazcık şu taraflara da gideyim. Ondan sonra da kapatayım. İnternet paketim bitti amına koyayım. Bitti çünkü buraya mobil... Benim ben neye ihtiyacım var biliyor musunuz? Bak ben size böyle bir content yapayım mı lan? Harbi yapayım mı content? Bak nasıl bir content ama biliyor musun? Bak nasıl bir content biliyor musun? Bu Vıtıcın'da vardı ya, çantayla geziyorlardı. Onu alacağım hocam. Tamam mı? Öyle bir setup'ı yapacağım. Buradan basacağım. Mobil yayın ama insanlarla röportajlı. İnsanlarla röportajlı şekilde yani. E bir de adet yerini bulsun, bir de dondurma alayım. Bir de dondurma alayım, adet yerini bulsun. iki liralık bir don, iki top alayım ya. üç liralık iki top alayım. iki liralık üç liralık bir top alayım yani. Karşıdan karşıya geçelim. Dediğim gibi hocam orada şey olmamış yani. Ürperticiliği kalmamış yani oranın.
Hoş geldin abi.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Bir top ne kadar?
Evet, top hesabı değil abi. üç liradan başlıyor.
Ta, top hesabı yok mu?
Yok abi.
Ee, o zaman bana bir tane küçük tam üç liralık ee, karamel,
Nasıl? Karamel.
kakao, şu sarı ne?
Abi o limondur.
Limon mu? Limon olmasın. Siyah ne?
Aronya meyvesi.
Efendim?
Aronya meyvesi abi. O da ekşi bir meyvedir.
Bir tane, bir, bir tane de sana bırakıyorum hangisini koyuyorsan.
Ama yanına bir badem atarım abi. Meyveli.
Tamam badem at abi.
Yeter. Sos yapayım mı?
Yeter. Yok istemiyorum abi.
Afiyet olsun ya.
Eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar üç liraya böyle bir dondurma yiyorum yani şu anda. Vallahi iyi yani, üç liraya böyle bir dondurma kaldı mı? Hmm. Isırma kız mı? <laughs> Bütün külahın dibine kadar alabiliyordum geçen sene de. Bu sene birazcık fazla yemedim dondurmayı. Ee, o, o sebeple şöyle bir yürüyelim. İki şey yapalım. Ondan sonra duruma bakalım yani.
Abi ne için vlog yapıyorsun sen?
Nasıl?
Ne için vlog yapıyorsun? Sen...
Şeye, YouTube'a.
Ha,
YouTube'da mı?
He.
bizi de göster, biz Almancıyız.
Harbi mi diyorsun?
Ben Enes Batur'un kuzeniyim.
Was geht Leute, was geht?
Selam gençler. Alles fit bei euch?
Enes Batur benim abim.
Öyle mi? Ama Türkçe konuşun, anlaşılmıyor ki.
Sizin
Yani
Ha, Alman şeylerin yok mu senin?
senin ismin ne YouTube?
bunun Türkçeleri gıt.
Şimdi sırayla alalım.
Sallıyor ya.
Önce seni tanıyalım.
Benim adım Kaan.
Dur ışığa geçelim Kaan.
Türkiye'li yeşile bana. YouTube'da adın mı senin abi?
Dur söyleyeceğim. Şöyle ışığa geleyim.
Kom kom kom. Hadi bir bak.
Senin Alman şeylerin yok mu abi? Alman seyredenler, Almancılar.
Var var, Almanya'dan var. Ama sen genel Türk, Türk ya bunlar.
He.
Türk,
O selam gençler.
Ha Kaan şimdi anlat.
Ne haber ya? Ben Kaan ya. Almanya'dan geliyoruz. Gelsenkirchen. neun sechs.
Top oynadığını söyle profi.
Top oynadığını söyle.
He, biz futbolcuyuz ya. Oynuyoruz işte arada sırada.
Bir top sektirebilir misin? Hayali de olsa.
Top olsa yok olmaz olmaz hayır.
Hayali bir göster ama. Hayır hayır şöyle bir ayağınla bir göster.
Göstersene lan.
Top olsa gösterirdim şimdi olmaz.
Yok topu nasıl tutarsın böyle? Bileğini bir göster ya.
Bak sağ ayak işte hepimiz sağ bacağız.
Aa ben sana topu göstereyim. Top burada. <laughs>
Top şakası. <laughs> Bir şut çekiyormuş gibi bir yap ya Kaan.
Yapsana lan.
Yok Esat top olsa ben şu cam çerçeveyi yıkardım da olmaz.
Şöyle vuramıyor mu?
Ya hadi
Aa bak sen yarın
Yok ben vuramıyorum.
vuramıyorum abi.
blok yapma gel. Bizim yarın orada maç var.
Evet.
Ne, kimin maçı var?
Abi bizim orada.
Bizim biz freestyle'ayız.
Bizim maçımız var akşam pazar günü.
Bizim
Pazar günü.
Kiminle yapıyorsunuz?
takımın ismi Team Hoca.
Burada Türkiye'den birilerine karşı sen gel o zaman bizi görürsün nasıl oynuyoruz.
Anlamadım ki. Türkiye'nin?
Yok bak Türkiye'deki çocuklara karşı oynuyoruz.
Ha, Türkiye'deki çocuklara karşı oynuyorsunuz.
Evet. Pazar günü akşam on iki bir falan ayarlanırsa.
Almancılar Türkiye'de karşı.
Ona göre gelsen bizim maça bak.
Kaan yaş kaç?
on dokuz.
Harbi mi diyorsun?
Atma lan on altı.
<laughs> Nasıl atıyor on dokuz?
on dokuz doğru vallahi on dokuz.
Oğlum hiç on dokuz gösteririm. Sen kaçsın?
Ben yirmi.
Senin adın ne?
Benim adım Berkant.
Berkant yirmi yaşında.
Schalke bilirsiniz, orada oynuyorum.
Schalke'de mi oynuyorsun?
Evet. A-Jugend.
Harbi mi diyorsun?
Valla fußball punkt de yaz.
Hangi mevki?
Mevki ne oluyor?
Mevki şey yani. Hangi?
Sina ne oluyor Türkçe'de?
on numara. on numara oynuyor.
Hayır hayır. Hangi numara? Hangi, kaç numara
on
Ön libero'da oynuyor.
oynuyor?
on on.
Ön libero.
Ortanın ortasında mı oynuyorsun?
Aynen.
Ön libero, ön libero.
Yani değil mi? Topu sen mi dağıtıyorsun yani pas?
Yani kendisini Messi sanıyor.
Aynen öyle.
Messi.
Şöyle bir teknik bir pas.
Heh, göster.
Pas göstersene bir teknik.
Bak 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 şurada koşan olsa küt.
Bir göster. Ha.
Şarkıda oynuyorum diye elini sigara var.
Benden futbolcu olur mu? Bir bak bak ayaklarıma bak.
Abi senden basketbol.
Sen Almanya'dan gelip burada burada Sinop eskort mu arıyorsun yani gerçekten?
Vallahi.
Burada bakamıyor ya, ondan istiyor.
Niye burada euro on lira diye mi yani?
Evet.
Para para sıkıntısı yok. Sen ayarla, gerisi kolay.
Almanya'da ama şluka.
Batuhan müsait misin? <laughs>
Ben mesela.
Batuhan müsait misin?
Batuhan es
Müşteri çıktı sana.
Bunun için problem yok.
Batuhan Bat Bat Batuhan escort mu?
İkisini yapıyor. Bu bir. Bu bir.
Eskort.
Ne oluyor ya onun mu? O ey der zwei Komma eins Millionen.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.